Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün masama aldığım masa saatini size kısaca bahsedeceğim. Hepsi buradan sipariş verdim. Dün verdim, bugün geldi. Gayet hızlı. Saatim şu şekilde, gördüğünüz gibi iki renk seçeneği vardı. Siyah ve beyaz. Ben beyazı tercih ettim. İçerisinden bir tane kablo çıkıyor. Saat kendisi. İşte 4 tane, 5 tane yukarıda düğmesi var. Birazdan bunlara bakacağız. Altı bu şekilde ve arka tarafı. Burada bir DC girişi, yani bu kablonun takılacağı yer ve pil kısmı var. Tabii pil kısmı şöyle normal kumanda pili dediğimiz küçük kalem pillerden 3 tanesiyle de çalışabiliyor. Yerine takalım. Evet, şimdi beraber çalıştıralım. Tabii bir de kullanma kılavuzu var. Her zaman söylediğim gibi biz kullanma kılavuzu pek okumayı sevmeyiz. Çok sıkışırsak bakarız. Takalım bakalım nasıl çalışıyor, neler var görelim. Evet, girişi bu. Şu an deneme amaçlı bilgisayar kasama taktım ve arkasındaki girişe yerleştirdim. Bir ışık yandı, bir dıt, bir dıt sesini duydunuz. Şöyle düzelteyim. Tabii şu an 21.58 gözüktüğüne bakmayın. Önünde bir bant yapıştırılı. Evet. Mod tuşuna bastım. Dereceyi gösteriyor. Galiba alarm kapalı. Bu da saat. Böyle basılı tutarsam alarm ayarlama başlıyor. Up down dediği saat yukarı, ileri, geri, aşağı, yukarı. Şu an saat 13. Evet, 13. Tekrar moda bastım. 06. Evet, saatimizin kurulumunu tamamladık. 24 saat şeklinde çalışsın. Güzel. Şu an saatimi kurdum. Çalışmaya başladı. Yani bir tarih falan göstergesi yok. Görünüş itibariyle böyle şık, aynalı, karşıdan da <laughs> beni görebiliyorsunuz. Bu kadar. Burada bir hoparlör çıkışları var. Alarm kurarsanız eğer o öttüğünde nasıl çaldığını gözüküyordur. Kuralım bakalım. Alarm. İşte alarm tuşuna basılı tuttuğunuz zaman alarm saati açılıyor. Hani saat kaça kuracaksınız diye soruyor. İşte alarmı hem sesini duymak için yakın bir saate koyalım. 13. Tekrar alarma bastığınızda dakikaya geçiyor.
Alarmını şu an 10 geçiyor. 11 geçeye kursam öter herhalde. Sonra burada dakika çıkıyor. Kaç dakikada bir çalsın? Ya 5 dakikadır ya 66 dakika, 7 dakika diye yukarı gidebilir. En düşük 5 dakika olarak da 60 saniye olarak çalıyor. Bastığım zaman şu an alarm aktif. Bakalım çalacak mı? Evet, şu an alarm çalıyor. Sesi bu. Evet, süre biraz ilerledikçe yoğunluk artıyor. Her 10 saniyede bir şiddetini arttırıyor. Evet, alarma bastığınız zaman da kapanıyor. Tekrar alarma bastığınızda artık alarm kapalı duruma geçiyor. Yani yarın 13.11'de alarm tekrar ötmeyecek. Alarm da kısaca böyleydi. Evet, gelelim sıcaklık ayarına. Şu an saat modunda. Moda bastığınız zaman sıcaklık açılıyor. Basılı tutarsanız ve dıt sesini duyduktan sonra artık sıcaklık her 10 saniyede bir sıcaklık saat, sıcaklık saat şeklinde değişebiliyor. Birazdan göreceksiniz. Şu an saat ayarında ve sıcaklığı gösteriyor. Sonra tekrar saate dönüyor. Hani bir sıcaklık bir saat. Bunu kapatmak için tekrar moda basıyorsunuz. Derecedeyken moda basılı tuttuğunuzda dıt sesi geliyor. Şu an sadece saati gösterecek. Siz sıcaklığı merak ettiğinizde bastığınızda sıcaklığı kendi açılacak. İşte biraz bekleyince de geri saate dönecek. Sıcaklığı derece cinsinden ve Fahrenheit cinsinden gösterebiliyorsunuz. Mesela açtınız. Buradan ışığı yükseltip alçaltıyorsun. Down'a basınca da F'ye dönüyor, dereceye dönüyor. Biz tabi Türkiye'de derece kullanıyoruz. O yüzden derece şeklinde durması iyi. Bu arada 29 derecede bayağı sıcak bir ortamdayım anladığım kadarıyla. Şu an bana öyle gelmiyor ama derece tam ölçmüyor olabilir. Çünkü 29 derecelik bir oda sıcaklığım yok zannımca, bence normal bir ortamdayım. Neyse. Durum bu. Dereceyi de böyle ayarlayabiliyorsunuz. İşte buradan derecemi Fahrenheit mi değiştiriyorsunuz. Bir de buradan da moda bastığınızda, derecedeyken moda basılı tuttuğunuzda işte derece saat, derece saat geçişini ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şu an koydum masa saatimi masama. Gayet gösterişli, şık durdu açıkçası, benim hoşuma gitti. Fiyat performans ürünü sonuçta.
Bir de bunun işte pilli çalışma ve kablolu çalışma versiyonlarına göre değişiyor. Eğer pilli çalıştırıyorsanız saat 18'den sonra ışığını düşürüyor. Yani mesela şu moda getiriyor ışığını. Eğer 18 ile 6 arası bu şekilde, 6'da da yine gücünü arttırıyor. Yani pilli çalıştırdığınızda. Bunun eğer kablolu çalıştırıyorsanız da bu şekilde devam ediyor parlaklığı. Ama siz şuradaki moddan off değil on yaparsanız bu parlaklık işte kablolu da çalışsa gece modu düşük oluyor. Yani çok parlaklığı engelliyor. Yani şu an masa saati olarak kullandığım için ve hani akşam ofiste olmayacağım için çok önemli değil ama eğer evde kullanacaksanız komodinin yanında belki bu kadar parlaklık sizi rahatsız edebilir. O yüzden o ışığın bir ayarı olması güzel bir özellik. Genel olarak böyle çok ekstrem bir özellikleri yok. Basit bir makine. Gösterişli, güzel. Kullanımı hoş gözüküyor. Sadece eksiklik olarak bence ne bileyim şu yukarıya veya alta bir tarih konulabilirdi diye aklıma geldi. Bir de tarihi gösterse oldukça güzel olurdu açıkçası. Şimdilik bu kadar benim anlatacaklarım. Kendinize popüler davranın. Hoşça kalın. İyi günler.